Ziyaretin önemi. Sual: Kimleri ziyaret gerekir? Ziyaretin önemi nedir? Cevap: Ziyaretler yalnız Allah rızası için olmalıdır. Önce ana baba ve daha sonra diğerleri ziyaret edilir. 1. Kafir olan ana babaya da hizmet etmek, nafakalarını vermek, ziyaretlerine gitmek gerekir küfre sebep olan şey yaptıracaklarsa, ziyaretlerine gidilmez. Ana baba ölmüşse, kabirlerini ve dostlarını ziyaret etmeli. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, ana babanın kabrini, cuma günleri ziyaret edenin günahları affolur, haklarını ödemiş olur. Ana babası öldükten sonra, onun dostlarını ziyaret eden, iyiliklerin en iyisini yapmış olur. 2- Günah işlemeye sebep olacak akrabayı ziyaret gerekmez. Fakat salih olan akrabayı ziyaret gerekir. Hadis-i şeriflerde buyruldu ki: "Sıla-i rahim, gelmeyen akrabayı arayıp ziyaret ve iyilik etmektir. Rızkının bol, ömrünün uzun olmasını isteyen sıla-i rahim etsin. Sıla-i rahim malı çoğaltır, ailede sevgiyi artırır ve ömrü uzatır. Salih akrabayı hiç olmazsa haftada veya ayda bir ziyaret etmeli, 40 günü geçirmemeli, uzak şehirde ise mektupla, telefonla gönlünü almalıdır. 3. Salih arkadaşları, din kardeşlerini, komşuları ziyaretin önemi de büyüktür. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, arkadaşını Allah rızası için ziyaret edene bir melek ne güzel oldu, cenneti hak ettin der. Allahü Teala da kulum beni ziyaret etti, ağırlaması bana aittir, ona cennetten başka bir ziyafete razı olmam buyurur. Din kardeşini, arkadaşını Allah için ziyaret edene bir melek ne iyi ettin, cennet sana helal olsun der. Allahü Teala da buyurur ki: "Kulum beni ziyarete geldi, bana da onu ağırlamak düşer." Bir din kardeşini ziyaret edene bir melek ne mutlu sana, cennete girmiş oldum der. Hak Teala da buyurur ki: benim için ziyaret eden kuluma cennette hoşlanacağı mükafatlar vereceğim. Din kardeşini ziyaret eden dönene kadar rahmet içindedir. Cennette öyle güzel köşkler vardır ki, bunlar birbirini Allah için ziyaret eden, Allah için sevip yardım edenler için hazırlanmıştır. Bir mümini ziyaret için evinden çıkana yetmiş bin melek, ey Rabbimiz, senin rızan için ziyarete giden şu kuruna rahmet et diye dua eder.'' Bir Müslüman, Müslüman kardeşini ziyaret edince, yetmiş bin melek, ey Rabbimiz, senin rızan için ziyaret eden bu kulundan razı ol diye dua ederler. Din kardeşini sırf Allah rızası için ziyaret eden cennettedir. Din kardeşini ziyaret edene cennette bir derece verilir. Ziyaretçinize ikram edin. Arşın etrafında nurdan kürsülerde Nur gibi parlayan insanlara peygamberler ve şehitler kıpta ederler. Bunlar Allah için birbirini seven, Allah için buluşan, Allah için birbirini ziyaret edenlerdir. Allahü Teala buyurur ki: "Benim için birbirini ziyaret eden, benim için birbirini seven, benim için veren, benim için birbirine yardım eden sevgime mazhar olur." Allah için sevdiği arkadaşının ziyaretine gidene ardından bir melek ne güzel iş yapıyorsun cenneti hak ettin der. Allahü Teala benim için birbirini sevene veya benim için birbirini ziyaret edene muhabbetim haktır buyuruyor. Bir kimse köydeki arkadaşını ziyarete gider. Bir melek ona der ki böyle nereye gidiyorsun? Bu köyde bir arkadaşım var. Onu ziyarete gidiyorum. Bunun sana bir iyiliği bir yardımı dokundu da onun için mi gidiyorsun? Hayır, sırf Allah rızası için ziyaretine gidiyorum. Müjdeler olsun sana, beni Hak Teala gönderdi. Hiçbir menfaat ummadan arkadaşını ziyarete gittiğin için Rabbimizin sevgisine kavuştun. Mümin kardeşini ziyaret edip müsafa eden kimselerin elleri ayrılmadan ağaçtan yaprak dökülür gibi günahları dökülür. 4. Her Müslümanı ziyaret etmeliyse de, bilhassa alimi ve fakiri ziyaret daha önemlidir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, alimi ziyaret eden, beni ziyaret etmiş gibi sevaba kavuşur. Zengini ziyaret eden kimseye, saim ve kaim sevabı, fakiri ziyaret eden kimseye ise, fi sebilillah cihat sevabı verilir. Her adımı, Allah yolunda atılan adıma denk olur. Saim, oruçlu, kaim, gece ibadet eden, fi sebilillah, Allah yolunda demektir. 5. Ziyaret aralıklı olmalıdır. Hikmet ehli, ziyareti terk etme, seni unuturlar. Pek sık da gitme, senden bıkarlar, diyor. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, ziyareti aralıklı yapınız ki, sevgiyi artırasınız. 6. Ev sahibinden izin almadan kalkmamalıdır. Bir hadis-i şerifte buyuruluyor ki, ziyarete gelen kimse izin almadan kalkıp gitmesin. Akrabayı ziyaret Sual, akrabayı ziyarete gitmemek günah mıdır? Cevap Yakınlarından münasebeti kesmek büyük günahtır. Erkek ve kadın zirahmi mahrem akrabayı ziyaret etmek vaciptir. Amca kızı gibi mahrem olmayan akrabayı ziyaret vacip değildir. Zirahmi mahrem demek erkek için anne, bacı, hala, teyze gibi, kadın için baba, kardeş, amca, dayı gibi evlenmesi haram olanlar demektir. Evlenilmesi haram olan salih akrabayı ziyaret vacip, terki büyük günahtır. Hiç değilse selamla, mektupla gönüllerini alarak bu günahtan kurtulmalıdır. Mektupla, sözle veya parayla yardımın zamanı miktarı yoktur lüzum ve imkana göre yapılır. Sıla-i Rahim, akrabayı ziyaret etmek demektir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Allah'a ve kıyamet gününe inanan Sıla-i Rahim etsin. Sıla-i Rahmi kesen cennete girmez. Allahü Teala buyuruyor ki, Ben Rahmanım, Rahmi yarattım. Ona kendi ismimden isim verdim. Akrabasını gözeteni gözetirim. İlgisini kesenle de ilgiyi keserim en üstün amel, senden uzaklaşmış olan akrabana sırayı rahimde bulunmak, sana vermeyene vermek, sana zulmedeni affetmektir. İçinde sıla-i rahmi kesen kimse bulunan bir topluma rahmet melekleri gelmez. Allah'tan en çok korkan kimse, mahremlerini en çok görüp gözeten ve en çok emri maruf ve nehi münkerde bulunandır mükafatı en tez verilen iyilik sıla-i rahimdir. Bir ev halkı kötü olsa bile sıla-i rahim sayesinde malı çoğalır, nüfusu da artar. Herkese iyilik etmek, ödünç veya sadaka vermek çok sevaptır. Akrabaya yapılan iyilik daha sevaptır. Bir kadın, bir yakını için infakta bulunsam sadaka yerine geçer mi diye sual ettirdiğinde, Peygamber Efendimiz buyurdu ki, iki sevap olur. Biri sadaka, Diğeri de sıla -i rahim sevabı. Bu husustaki hadis-i şeriflerden birkaçı şöyle: Senden yüz çeviren akrabana verdiğin sadaka daha faziletlidir. Yakın akraba veya komşuya verilen sadakanın sevabı iki misli fazladır. Paranızı önce kendi ihtiyaçlarınıza, artarsa çoluk çocuğunuzun ihtiyaçlarına sarf edin. Bundan da artarsa akrabalarınıza yardım edin amcasının oğlu yardım istediği halde, gücü yettiği halde vermeyen kimse, kıyamette Allahü Teala'nın fazlından mahrum kalır. Akrabayı ziyaret etmeden onlara çeşitli yardım yapmak, gönüllerini almak, sıla rahim yerine geçer. Çünkü sıla rahim yalnız akrabayı ziyaret değildir. Her ne şekilde olursa olsun onları memnun etmektir. Hadis-i şerifte buyruldu ki, sıla rahim demek, ahbab ve akrabasından gördüğü iyiliğe karşı ona iyilik etmek değil kendisinden kesilen akrabasını arayıp ziyaret ve iyilik etmektir. Dine uymayan akraba. Sual Yakın akrabalarım, hatta kardeşlerim ve anam babam benim namaz kılmamla ve tesettüre riayet etmemle alay ediyorlar. Dinimizin emirlerini gericilik olarak görüyorlar bunları ziyarete gitmem şart mıdır? Cevap Müslümanlıkla bağlarını kopardıkları için ziyaretlerine gidilmez. Akrabalık hakkı diye mesul olunmaz. Tam ilmi halde diyor ki, İslamiyete uymaya gericilik diyen, ibadet yapmayı ve haramlardan sakınmayı beğenmeyen ana babanın evine gidilmez. Böyle olan akrabanın evine de gitmek caiz değildir. Hasta ziyareti. Sual: Bir hastayı ziyaret etmek farz mıdır? Cevap: Hasta ziyareti sünnet. Hastanın kimsesi yoksa vaciptir.